Merhaba profesör.
Merhaba, nasılsın bakalım bugün?
İyiyim. Ancak bugün benim için çok yorucu bir gün olacak.
Aa, o da neden?
Bir tiyatro gösterisi hazırlıyoruz. Ancak oyunu sunabilmemiz için birkaç kostüme ihtiyacımız var. Kostümleri annem dikecek. Bunun için çarşıya gidip bir sürü kumaş almamız gerekli.
Oo, aferin size. Tabii tiyatro oyununun güzel olabilmesi için kostümler de çok önemli. Kumaş almaya giderken yanınıza metre almayı unutmayın.
Metre mi? İyi ki hatırlattın profesör. Fakat ben ölçü birimlerini tam bilmiyorum.
Bu konuda yapay zekadan yardım isteyebiliriz. Yapay zeka,
Merhaba profesör.
bize ölçü birimlerini anlatabilir misin lütfen?
Elbette profesör. Bir metre yüz santimetreden oluşur. Yani bir metreden kısa şeyleri santimetre ile ifade edebiliriz.
Yapay zeka bize santimetreyle ölçebileceğimiz birkaç şey gösterebilir misin?
Küçük bir bayrağı santimetre ile ölçebiliriz. Bir kaşığı ya da bir sandalyenin yüksekliğini.
Peki ya bunlardan daha küçük şeyleri?
Örneğin beş kuruşluk bir madeni para ya da minicik bir karınca. Bunlar santimetreden çok daha küçük.
Evet, haklısınız profesör. Bu kadar küçük ve kısa şeyleri milimetre ile ölçeriz. Her bir santimetre on milimetreden oluşur. Madeni paraları, karıncayı ya da bir boncuğu milimetre ile ölçeriz.
Peki ya santimetre, milimetre ya da metreyle ölçemeyeceğimiz kadar upuzun bir şeyse?
O zaman da kilometreyle ölçeriz. Yapay zeka bize kilometreyle ölçülebilecek örnekler gösterir misin?
Şehirler arasındaki yollar çok uzundur. Bu yüzden kilometre ile ölçülürler. Aynı şekilde elektrik telleri de kilometre ölçü birimiyle ölçülecek kadar uzundurlar.
Hmm, o zaman bizim kumaşı ölçmemiz için ne kilometreye ne de milimetreye ihtiyacımız var. Birkaç metre kumaş yeterli olacaktır.
Evet, aynen öyle. Peki sana birkaç soru soralım bakalım. Uzunluk ölçü birimlerini dönüştürmek için hesaplamaları da doğru yapabilecek misin bakalım?
Neden olmasın profesör?
üç metre yirmi santimetre toplam kaç santimetredir?
Bir metre yüz santimetre olduğuna göre üç metre üç yüz santimetredir. yirmi santimetre daha eklersek sonuç üç yüz yirmi santimetredir.
Evet. Peki ya iki kilometre kaç metredir?
Bir kilometre bin metredir. Dolayısıyla iki çarpı bin eşittir iki bin yapar. Yani iki kilometrede iki bin metredir.
Son bir tane daha. seksen milimetre kaç santimetreye eşittir?
Hmm, bunu bir düşünmem gerek. Bir santimetre kaç milimetreydi? Ha, on milimetre. O zaman sekseni ona böleceğim. seksen bölü on eşittir sekiz. seksen milimetre sekiz santimetreye eşittir.
İşte bu. Harikasın. Hadi aklındaki taze bilgileri unutmadan hemen kumaş alışverişine çık. Nasıl bir şey alıp dikeceğinizi ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne demek? Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.